Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte fırın poşetinde lokum gibi pişen tavuk şişler hazırlayacağız. Çok pratik ve lezzetli bir tarif. Akşamdan hazırlayıp ertesi gün pişirebileceğiniz kolay bir tarif, sizi kurtaracak bir tarif. Hemen hazırlamaya başlayalım. Yemeğimiz için bir tane tavuk göğüs eti kullanıyorum. Tavuk göğüs etiniz eğer biraz donmuş olur ise doğraması daha kolay olacaktır. Tavuk etini iri parçalar halinde doğruyorum. Küçük doğramıyoruz. Küçük doğrar isek eğer kuruyacaktır. Kurumadan pişirebilmek için biraz büyük olması gerekiyor. Zaten piştiğinde etler biraz küçülüyor. Tavuk etini doğrayıp hazırladım. Kenara alıyorum ve sosunu hazırlıyorum. Sosu için ilk önce bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, toz kırmızı biber ve kekik kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Üzerine iki diş sarımsak rendeliyorum. Bir tatlı kaşığı da sirke ilave ediyorum. Ve güzelce bu malzemeleri karıştırıyorum. Doğramış olduğum tavuk etlerini sosun içine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sos ile bütünleşip lezzetlenmesini sağlıyorum. Her tarafına sos gelsin. Hatta bu işlemi eliniz ile bile yapabilirsiniz. Güzelce karıştırdım. Bakın her tarafına sosu geldi. Şimdi üzerini streç ile kapatıp buzdolabında iki saat dinlendiriyorum. Çöp şişlere takmak için iki tane domates kullanıyorum. Çeri domates de kullanabilirsiniz veya normal domatesi doğrayarak da hazırlayabilirsiniz. İri parçalar halinde doğrayıp hazırlıyorum. Etler dinlendi, domatesler hazır. Artık şişlere takma zamanı. Etleri güzelce bir karıştırıyorum ve artık çöp şişlere geçiriyorum. Yan yana olacak şekilde çöp şişlere takıyorum. Uç kısmına da bir tane domates yerleştiriyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Malzeme bitinceye kadar çöp şişleri takarak devam ediyorum.
sekiz adet çöp şiş hazırladım. Ve e, bakın kabın dip kısmında sos kaldı. Bu kalan sosu da değerlendirmek için bir tane patatesi iri parçalar halinde doğradım ve güzelce bu sosla karıştırıyorum. Patatesleri de tavuklarda olduğu gibi çöp şişlere takıp pişireceğim. Çok lezzetli bir sos çünkü etin lezzeti de bu sosa karıştığı için harika oluyor. Ve patatesleri de şişlere takıyorum. Yine domatesiniz var ise uç kısımlarına takabilirsiniz. Şimdi fırın poşetinin içine çöp şişleri yerleştiriyorum. Patates ve tavukları fırın poşetine yerleştirdim ve poşetin ağız kısmını kapatıyorum. Fırın poşetlerinin içinde bu şekilde kapatma aparatları var. Ve üzerine bıçak ile delik açıyorum. Havasının çıkması için, pişerken kabarıyor çünkü. Ve iki yüz derece önceden ısınmış fırında pişmeye gönderiyorum. Tavuğun yanına güzel bir pilav hazırlamak istiyorum. Mercimekli pilav. Pirinci daha önceden ıslattım. Bir su bardağı yeşil mercimeği sos tavasına koyuyorum. Üzerini geçecek kadar su ilave edip beş dakika haşlıyorum. Sadece beş dakika, fazla haşlamanıza gerek yok. Böyle siyah rengini kaybetmek için. Bakın kaynamaya başladı. Bu şekilde beş dakika kaynadığında hemen suyunu süzdürüyorum. Pilav için tencereye yarım çay bardağı ayçiçek yağı koyuyorum. Bir çay kaşığı salça ekliyorum. Ve ıslatmış olduğum bir su bardağı pirinci yıkayıp süzdürdüm. Onu da ekliyorum. Bir su bardağı pirinç ve bir su bardağı mercimek kullanıyorum pilavda. Şöyle karıştırarak biraz kavuruyorum. Bakın pirinçler şeffaflaşıncaya kadar. Pirinçler şeffaflaştıktan sonra içine haşlayıp süzdürdüğüm mercimekleri ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Çok uzun süre kavurmuyorum artık. Şöyle bir iki çevirmek yeterli. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Ve e, pirinç ve mercimeği ölçmüş olduğum bardak ile üç su bardağı su ekliyorum, sıcak su.
Birer bardak mercimek, bir bardak, bir su bardağı yeşil mercimek, bir su bardağı pirinçli ıslatıp haşlamıştım. Pirinçleri ıslatıp pirinçleri ıslattım. Mercimeği beş dakika haşladım. Gördüğünüz gibi üzerine de üç su bardağı sıcak suyunu verdim ve artık kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, bakın hemen kaynamaya başladı. Kaynadığında ocağın altını kısıp kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Çok lezzetli nefis bir pilav oluyor. Bakın koymuş olduğum suyu tamamen çekti. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağını eritip kızdırdım. Onu koyuyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor ve kapağını kapatıp on dakika demlendiriyorum. Tavuk çöp şişler fırından çıktı. Onları da hemen servis tabağına alıyorum. Pilav ile birlikte artık servis yapma zamanı. Fırın poşetinde kendi suyunu kaybetmeden çok güzel pişti. Şimdi bakın ilk önce pilavını koyuyorum ve yanına çöp şişleri koyarak servis yapıyorum. Kesinlikle çok güzel pişti. Tavuklar böyle güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bu da önemli bir nokta. Çok fazla pişirirseniz kurutursunuz. Gördüğünüz gibi çöp şişlerimiz hazır. Yanında nefis bir pilav ile harika oldu. Ortalama otuz beş kırk dakikada rahatlık ile tavuklar pişiyor. Tabii ki pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Ve harika bir mercimekli pilav. Lezzeti şahane. Mutlaka denemelisiniz bu ikiliyi. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Bu güzel ana yemek tarifini ve sizi doku testiyle baş başa bırakıyorum. Bakın yumuşacık pişmiş, hemen dokunur dokunmaz parçalanıyor. Çok güzel, tam kıvamında pişen nefis bir tavuk şişi oldu. Kesinlikle kurumadı ve çok lezzetli. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.